Kuşadası Belediyesi Televizyonu Bugün Buradayız ekranlarından herkese merhaba. Güzel bir perşembe günü belediye ekiplerinin çalışmalarını ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bugünkü ilk noktamız Ege Mahallesi Alparslan Türkeş Sokağı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri yabani ot temizliği işlemlerini gerçekleştiriyor. Şimdiki noktamız Kadınlar Denizi Mahallesi Tarihi Su Kemeri Altı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri çim biçme işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Değirmendere Mahallesi Aldaş Gediği 2. Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri mazgal imalatı işlemlerini gerçekleştiriyor. Şu anda Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinden Adem'le birlikteyiz. Adem, mazgal imalatı niçin yapılıyor?
Bu mazgal imalatlarını kışın yağmur suları, su birikintileri ve kentimizin daha modern olması için bunları yapıyoruz.
Kuşadası Belediyesi ekipleri 57 farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de size Temizlik İşleri Müdürlüğü şantiyesinden veda ediyoruz. Kent genelinde temizlik işleri ekipleri çalışmalarını özveriyle sürdürmekte. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.